Merhaba arkadaşlar, haftalık piyasa analizimizin dördüncü videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda bizim borsamızı değerlendirmeye çalışacağız. Borsamızı değerlendirmeye geçmeden önce Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını tekrar tekrar kutluyoruz arkadaşlar. Ve e, videoya Atatürk'ün bir sözüyle başlamak istiyorum arkadaşlar. Efendiler, son sözlerimi özellikle memleketimizin gençlerine yöneltmek istiyorum. Gençler, cesaretimizi destekleyen ve devam ettiren sizsiniz. Siz almakta olduğunuz eğitim ve anlayış ile insanlık yüksek karakterinin, vatan sevgisinin, düşünce hürriyetinin en kıymetli örneği olacaksınız. Ey yükselen yeni nesil, gelecek sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak sizsiniz diyerek Atatürk'ümüzü de anmış olalım arkadaşlar ve e, borsamızı değerlendirelim. Borsamızda neler oldu? Evet, ciddi satışlar geldi. yedi bin altı yüz ellilerin altında kalıcı olursak risk faktörünün devam ettiğini söyledik. Aşağıda yedi bin üç yüz elli ile yedi bin dört yüz elli arasında bir destek bandımız olduğunu, bu desteğin defalarca daha önce korunduğunu ve e, hafta içerisinde de burayı korumaya çalıştıklarını söylemiştik ki Cuma günü evet aşağı doğru geldi kapanış öncesi, sonra kapanışa doğru bir alış oldu arkadaşlar. Her ne kadar e, İsrail tarafından olumsuz haberler gelse de bir alış oldu ama hafta sonu mitinginde Cumhurbaşkanı'nın yaptığı konuşmalar e, yani şöyle söyleyeyim, bir gece ansızın gelebiliriz gibi söylemleri e, piyasa açık olsaydı kötü tepkilere neden olabilirdi. Ama aradan iki gün geçecek. Yarın belki bir daha bir, bir tur daha satış olabilir ama e, göreceğiz e, piyasanın nasıl bir tepki vereceğini arkadaşlar. İşte İsrail'in e, Türkiye'de bulunan e, bürokratların çek, çekmesiyle ilgili e, bir talimatı vardı. E, yani işler biraz kötü, iyi değil yani, onu söyleyelim ama e, borsada da burada bu bölgede tutunmaya çalışıyor. Bizim için kritik noktamız arkadaşlar yedi bin üç yüz elli yedi bin dört yüz elli arası bir destek bandı. Yukarıdan gelen bir trend oluştu artık, alçalan trend. Borsamızın tekrar olumlu seyre dönmesi için yedi bin sekiz yüz yetmişlerin üzerine atıp dört saatlik günlük kapanış alması lazım ki satış baskısı bir süre kırıla, kırılsın ve tekrar yedi bin, pardon sekiz bin iki yüz rakamlara kadar, belki sekiz bin üç yüz rakamlara kadar bir tepki hareketi oluşabilsin. E, yedi bin altı yüz ellilerin altında kaldığı sürece riskli. yedi bin üç yüz elli dört yüz elli bandı çok kritik bir destek. yedi bin üç yüz ellinin altında gün kapanışı risk faktörünü arttırır. yedi bin yüzlere kadar sarkma ihtimalini doğurur. Ama yedi bin üç yüz ellinin altında alacağımız bir hafta kapanışı ise işlerin daha da sarpa sardığını ve daha kötü fiyatlamaların olabileceğini, belki yedi bin altı yüz rakamlara kadar aşağıdaki risk faktörünün olacağını bize gösterir. Onun için yedi bin üç yüz elli rakamı çok kritik arkadaşlar. Önümüzdeki hafta, önümüzdeki günler, haftalarda takip edeceğimiz bir de e, kritik eşik olarak yedi bin üç yüz elli duruyor arkadaşlar. Altına yenilemeler yapabilir ama kapanışları beklemek daha mantıklı olacak diye söyleyelim. Cuma kapanışı olumluydu. Hafta sonu e, Bitikte söylenenlerden sonra piyasanın tepkisi ne olur? Pazartesi sabah bir görmek lazım. Bir tur satıp ondan sonra tekrar acaba tekrar bir toparlanma olur mu? Göreceğiz arkadaşlar. E, hafta açılışını. E, Viop tarafında da evet satışlar vardı. Daha sonra toparlanma oldu vesaire. E, göreceğiz arkadaşlar. E, yani bu e, ne olacak ne bitecek? E, burada takipte olacağız. Şu şekilde kısa vadeli küçük bir e, burada trendcik de çizilebilir. Şu şekilde bir sıkışma hareketi için ama bunlar çok sağlıklı değil. Dediğim gibi yedi bin sekiz yüz yetmişi yukarı yönlü kırması gerekiyor borsamızın yukarı yönlü hareketi için. yedi bin üç yüz elliyi de aşağı kırmaması lazım. Eğer buralardan bir dönüş olacaksa ya da işler olumluya dönecekse. Peki dolar bazında inceleyelim borsamızı. Dolar bazında iki yüz seksen dördün altında e, ikili tepenin e, çalışabileceğini söylemiştik. E, yani arkadaşlar iki yüz yetmiş ikilerin altında evet bir gün kaldı, bir de aldılar. Şurada bir gün daha kaldı. Tekrar yukarıya doğru toparlamaya çalışıyor. Ee, tekrar şu iki yüz yetmiş beşlerin üzerine atıp kalıcı olabilirsek bir daha iki yüz seksen dört ile iki yüz seksen sekiz arasındaki bölgeyi bir daha deneme durumumuz olabilir arkadaşlar. Yani iki yüz yetmiş beşlerin üzerine atabilirse, bakın bunu da koşul olarak söyleyeyim. Yani şu bölgeyi tekrar bir deneme ihtimalimiz olur. Günlükte bakalım başka bir sinyalimiz var mı burada? dört saatlikte şurada biraz uyumsuzluk var ama e, bu bir tepki olarak kalır mı? Aşağıdaki arkadaşlar iki yüz altmış kaç civarı burada? iki yüz altmış beş civarı tutunmaya çalışıyor. Ee, şöyle net bir hesaplama yaparsak dolar T L şu anda yirmi altı pardon yirmi sekiz nokta on yedi on sekiz civarı, yirmi sekiz nokta on sekiz diyelim hadi biz. Çarpı iki yüz altmış beş olsa yedi bin dört yüz altmış, iki yüz altmış beş. Peki yirmi sekiz nokta on sekiz çarpı iki yüz altmış dört desek yedi bin dört yüz otuz dokuz, iki yüz altmış desek ne olur arkadaşlar? iki yüz altmış desek yedi bin üç yüz yirmi altı. Yani şöyle söyleyelim, yedi bin iki yüz altmış bir desek yedi bin üç yüz elli. Yani iki yüz altmış biri aşağıya kırmamamız lazım. iki yüz altmış beşin altında olumsuzuz. iki yüz altmış biri de kırarsak arkadaşlar iki yüz elli dört ile iki yüz kırk beş arasındaki alana kadar da geri çekilme riski oluşur diyelim biz. Dolar bazında da hesabımız bu şekilde olsun. iki yüz yetmiş beşin üzerine atarsak iki yüz seksen dört ile iki yüz seksen sekiz arasındaki bölgeyi tekrar deneyebiliriz ama burada tabii bir alçalan trend artık çizilmesi gerekiyor. Çünkü bir görüntü oluştu burada arkadaşlar. Onu da şu şekilde isterseniz gösterelim. Günlükte şöyle bir alçalan trendi buraya çizersek arkadaşlar şu bölge değil mi?
Bu trendi de kırarsa tekrar iki yüz seksen dört ile iki yüz seksen sekiz arasındaki bölge iki yüz seksen sekiz, iki yüz seksen dokuz, hatta iki yüz seksen dokuzları da üstüne atarsak tekrar yukarıdaki ana direnci denemeye gideriz. E, teknik olarak da bunu söyleyelim ama haber akışı çok önemli olacak. E, yani haber akışları takipte olması gerekiyor arkadaşlar. Piyasaya düşecek haberler bu süreç içerisinde önemli. E, peki e, bu yani genel piyasa olarak söyleyelim. E, söylemler birazcık yumuşarsa, birazcık e, savaşın seyriyle ilgili olumlu söylemlere dönecek olursa borsamızda da ciddi toparlanmalar olur arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Çünkü dolar bazında yine ucuzlamış durumdayız. Nereye geldik dolar bazında arkadaşlar? Dolar bazında nereye geldik? Temmuz rakamlarına geldik. Değil mi? Temmuz rakamlara. Daha da geriye gidersek ne zaman? Ee, Nisan'daki rakamlara geldik. Ee, daha aşağıda tabii e, dip yaptığımız yer mesela yirmi altı Haziran civarı. Burada dip yaptığımız bir yer var ama e, şimdilik Temmuz rakamlarındayız diyelim arkadaşlar. Şu hareketin ne kadarını geri almışız? Bir de ona bakalım. Yani şu tepeye giden hareketin ne kadarlık bir oranını geri almışız? Onu da değerlendirelim. Şöyle kabaca yaparsak arkadaşlar e, sıfır ellisini almışız. Evet, yani sıfır elli belki zorlarsa sıfır altı yüz on sekizleri iki yüz elli dört civarı zaten arkadaşlar. Yani aslında şu iki yüz elli dörtlere bir iğne atıp buradan bir destek bulup e, retest yapmış olsa daha güzel olur ama e, göreceğiz. Yani yarın açılacak piyasa hep birlikte göreceğiz. Söyledim, e, kritik eşikleri takip edelim arkadaşlar. Özellikle T L bazında yedi bin üç yüz elli aşağı yönlü kırılmamalı. Gün kapanışı alırsa zafiyet başlar. Üzerine hafta kapatırsa o zaman e, kötü senaryoları dillendirmeye, e, daha yüksek sesle söylemeye başlarız diyelim. yedi bin sekiz yüz elli ile yedi bin sekiz yüz yetmiş pardon yukarı yönlü kırıyorsak o zaman sekiz bin iki yüz sekiz bin üç yüz bantlarını tekrar deneriz arkadaşlar. Borsamızın özeti bu. Tamamen haber akı-, akışlarına bağlı, haber odaklı bir süreç devam ediyor. Merkez Bankası ne kadar faiz arttırırsa arttırsın, çok faizden, arttırılan faizden daha ziyade e, etrafımızda olan e, bu savaş olayı daha fazla etkiliyor ve siyasilerin söylemleri de daha fazla etkilemeye devam ediyor arkadaşlar. Evet, analizimiz bu şekilde. Umarım faydalı olur. Tekrar Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere.